Arkadaşlar tekrardan merhaba. Şimdi sizinle beraber Peygamber Kılıcı adında bitkimizi yetiştireceğiz. Toprağımızı koyduk. Şimdi toprakta yavaş yavaş şöyle biraz aralar açıyorum. Şimdi Peygamber Kılıcı bitkimi şöyle içine koyuyorum. Bundan sonra toprakla üstünü örtüyorum. Şöyle iyicene örtelim. Bitkimizi böyle yaptıktan sonra da biraz suluyorum. Evet arkadaşlar, Peygamber Kılıcı bitkimizi diktik. Başka eTwinning videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.